Merhaba dostlarım, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayız. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu videonun içeriğinde yem israfı, yem düzeni, yemliklerin düzeltilmesi, yem düzeninin takip edilmesi. Şimdi kıymetli dostlarım, öncelikle henüz kanalıma abone olmayan dostlarımız abone olursa çok sevinirim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Kanalımda videolarımı izleyip de abone olmadan kaçan arkadaşlara da susuyorum, bir şey demiyorum. Nokta nokta bile demiyorum. Çünkü biz burada bir emek veriyoruz. Sadece istediğimiz yani bir abone olup bu kadar yani. Bir abone olmak yani. Bir abone olmak çok değil kıymetli dostlarım. Evet, neyse hemen konumuza dönüyorum. Bu videodaki konumuz kuşlarda akıllı yemliğin yemlik sistemi ve yemlik düzeni. Şimdi ben e, birkaç yemliklere değişiklikler yaptım. Hemen şöyle bir baştan başlayayım. Ayrıntılı bir şekilde de göstereceğim zaten. Şimdi şu sistemi görüyoruz. En alttan başlayalım. Böyle bir bir buçuk, bir buçuk litre bir şişeyi aldım. Bu şekilde koydum. Akıllı yemliğimizi bu şekilde düzenledim. Kafesin yanında sabitledim. Zaten sabit bir şekilde. Ondan sonra şu alttan da bu alttan da bir e, tahliye yaptığımız yerine bir delik deldim. Buradan aşağı bir boruyu taktım. Buradan böyle aşağı dökülüyor. Şimdi kıymetli dostlarım, bunu yapmamızdaki birinci amaç yem bitti mi bitmedi mi bunun e, kaygısında kurtulmak. Yemimizi koyuyoruz. Yem bitti mi bitmedi mi bu konuda kaygısız oluyoruz. Aşağı yukarı üstündeki bu şişeye yemi koyduğumuzda ortalama nereden baksak yani bir kilo yakın yem alıyor. Bu üstteki kapağa gelince üstteki kapağı da aynı şekilde ortasından deliyorum. Birazdan göreceğiz zaten. Ortasından deliyorum. Ondan sonra şişenin kapağını buradan açıp buraya yerleştiriyorum. Ondan sonra yem istediğimiz kadar buraya dolduruyoruz. Buraya doldurduğumuz yem buradan böyle aşağıya, burası boşaldıkça burada burası boşaldıkça yukarıdan tahliye oluyor. Yukarıdan aşağıya yem doluyor. Ve burada da akıllı yemliğin e, tahliye olan tahliye yaptığımız kutu yerinden de buradan buradan bu boruyu attığım için biriken buraya biriken kabuklar da şu sistemden beraber bu alta böyle bu şekilde doluyor. Şimdi bu böyle yarıya falan geldiği zaman, biraz doldu biriktiği zaman ben bunu alıyorum. Güzelce üflüyorum. Üfledikten sonra e, tekrardan Tekrardan veriyorum kuşlarımıza. Çünkü yemliklerde, bu dökülen yemliklerde arkadaşlar ortalama yüzde altmış, abartmıyorum, yüzde altmış yani kırılmadan yemler e, çöpe gidiyor. Onun için çöpe atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Çöpe atmıyoruz. E, üfleyerekten veriyoruz. Aynı şekilde üst, bir üst kata çıkalım. Bir üst, bir üst katta da bu şekilde e, sistemimizi aynı şekilde yaptık. Burasından deldim. Tahliye olan yerden deldim. Bir de şurasını şurasını koli bandı ile bir kez bantlıyorum. Şurada bir ufak bir açıklık var burada, görüyorsunuz. Burada içindeki kabuklar dışarıya dökülmesin, pisletmesin, ortalık pislenmesin, karışmasın diye buraya bantlıyorum. Hem de sağlam olsun amacıyla bunu bir bantlama gereği duyuyorum. Şimdi bunu bu şekilde yaptığımız zaman buraya dolan kabuklar buradaki taktığım bu boru sistemiyle, hortum sistemiyle, boru sistemiyle bu alta geliyor. Bu alta geliyor. Burada alttakilerinin yemliği var. Bu yemliğin içine doluyor. Buradan da alt kata tali böyle üst üste birbirini takip ederekten gidiyor. Bu neden bu şekilde yaptım? Çünkü burada mesafe dar olduğu için böyle ihtiyaç oldu. Böyle yapılması gerekiyordu. Bu şekilde yaptım. Yani normalde, normalde sistem şu yani. Normalde sistem bu. Sistem bu yani. Normalde sistem bu. Tahliye kutusu bu şekilde. Toz da buraya birikecek. Böyle bu şekilde olay devam edecek yani. Evet. Şimdi e, üst kata çıkalım. Üst katta da bir üste çıktık. Bir üste daha çıkalım. Burada aynı şekilde, burada net bir şekilde görüyorsunuz zaten. Ben bunu şu altını, şu kutuyu delerken e, biraz bir tık böyle bir iki milim geniş deldiğim için buraya taktığım borunun etrafını e, böyle bir kağıtla, peçeteyle fark etmez, kartonla bir şey sardım. Ondan sonra içine biraz sıkıştırdım yani sağlam olsun diye veya düşmesin falan diye. Bunun altında görüyorsunuz herhangi bir şey yok. Çünkü burada şu an şey yok, kuş yok. Burası boş yani. Burası boş olduğu için altına henüz bir şey koymadım. Evet. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Sağ tarafına. Çünkü burası çift tane olduğu için bu taraf üst de o şekilde çift tane olduğu için, altta çift tane olduğu için, bir altta çift tane olduğu için hem sağ tarafında hem sol tarafında akıllı yemliklerimiz var. Hemen en üstten başlıyoruz. Şu yeşili de yememişler. Evet. Hemen şöyle şeyden baş, ba- başlıyoruz. En üst kattan.
Evet, ben bunun da arkadaşlar üzerine e, yem ilavesi sistemi yapmadım. Çünkü burada sadece bir çift kuşum var. Bir çift kuşum olduğu için de şimdilik gerek duymadım yani. Zaten bunu doldurduğum zaman bir de bunlar gök kuşağı, e, çok fazla yem tüketmiyorlar. Zebra ispinozlara kadar yem tüketmiyor. Onun için bunu dolduruyorum. Nereden baksan on güne yakın, on günden fazla, on, on gün gibi bir zaman gidiyor. Tabi arada mama takviyesi falan da yaptığımız için bunlar çok fazla tüketmiyorlar. Evet. Bunun da tahliyesi e, bu iadeden bak. Yemleri görüyor musunuz arkadaşlar? Demek istediğim olayı anlıyor musunuz? Bak bu da yemi yemiş. Altta tahliye bölümüne düşmüş. Burada bak şöyle net bakalım. Şöyle yan göstereyim şöyle. Bak yemler olduğu gibi duruyor. Ya yemin yani nereden baksan yemlerin yarısından fazlası yani. yüzde altmış, yüzde yetmiş diyorum ya. İnanın ki yüzde sekseni bence kırılmadan buraya dökülüyor. Bunun için buraya dökülen yemler kesinlikle çöpe atılmıyor. Böyle alt kata tahliye borusundan geliyor. Hop, bunun alt katta sistemi var. Şöyle göstereyim hemen. Buradan buraya dökülüyor. Bakın. Bak üstte şuraya, şuraya şöyle şöyle dokunuyorum. Dolan biriken yerler. Dolan biriken yerler şöyle dokunduğum zaman şöyle hemen alt kata tahliye bölümüne dökülüyor. Dokunmaya gerek yok yani normalde ben şu anda size göstermek amacıyla size göstermek amacıyla dokunuyorum yani. Yoksa zaten normalde orası dolduğu zaman şurada mesafe var şu, bu, burada. Bu mesafeden dolduğu zaman şöyle bakalım yakından. Burası dolduğu zaman zaten kendi kendine otomatikmen oradan aşağı dökülüyor. Evet. Alt kata geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar alt katı da az önce gösterdiğim şekilde böyle bir sistem yaptım. Bu şekilde aynen. Bu kapağı üzerini deldim. Bu, bu şişeyi böyle yarısından yarısına kadar kestim. Tak bunu buraya ilave ettim. Ağzına kadar dolduruyorum şöyle. Buraya kadar dolduruyorum. Nereden baksak gerçi kuşun sayısına göre değişiyor ama örnek veriyorum. Böyle bir yem e, yemliği bu kadar burasına kadar doldurduğunuz zaman aşağı yukarı bir ay yem sıkıntısından kurtuluyorsunuz. Yem bittim bitmedim derdinden kurtuluyoruz. Sadece suyunu günlük değiştiriyoruz, o kadar. Başka bir şey yok. Aynı şekilde bunun da altta tahliyesi var. Bunun da mesafesi. Bakın arkadaşlar şimdi herkes kendi pozisyonuna, kendi durumuna göre mesafesini e, ayarlasın, korusun. Bak bir üstteki mes- şeye bakıyoruz, mesafeye, duruma bakıyoruz. Buna boru takmışım. Yaklaşık bir buçuk karış e, uzunluğunda. Altına bir tane kutu koymuşum. Oraya dökülüyor.
Az önce gösterdiğimi ve dur direkt altı göstereyim şöyle. Bu alttaki de burada mesafe olduğu için burada mesafe olduğu için buraya da altına şişe takmışım. Rahat bir şekilde o da şişeye tahliye oluyor. Şimdi burada kutu koymuşum böyle bu şekilde. Bu da mesafe olmadığı için, çok dar olduğu için burası şöyle elimle göstereyim size daha net anlayabilirsiniz. Altta kafes var. Burada tahliye e, yeri var. Şu kadar mesafe, yani bu mesafeye şişe takamayacağımız için, hortum boru takamayacağımız için ben de ne yaptım? Böyle bir kutu koydum yani. Zaten burada zaten yem doldurmuş. Bu buranın yem dolduğu zaman tak buraya dökülüyor. Yani kafesin içine şuradan yem dolup da dökülme olayı olmuyor. Kafesin içerini, içerisini pisletmiyor. Evet, bu sistem de bu şekilde. Bir alta geçiyoruz. Hemen. Evet arkadaşlar, hemen bir altta da sistem aynı şekilde. Yine bir şişenin üzerini kestim. Altta akıllı yemliğin üstündeki e, bu kapağını da kestim. Tabi bunu yaparken bu kapaklar da koli bandıyla şurasını bir kez bir iki kez sağına soluna koli bandıyla vuruyoruz. Bakın ben hepsine vurmuşum. Bakın şurasına, şu kapağı yani. Üstün kapağına bir iki yere koli bandıyla vuruyoruz. Burasına yanına vuruyoruz. Bunun sistemine şöyle bakalım. Aynı şekilde bak. Akıllı yemlik. Üzerine ilave, ilave yem. Altında tahliye borusu ve tahliye olan tozlu yemlerin döküldüğü kısım. Bunu da, bunu da arkadaşlar sabitlemek için onu söylemeyi unuttum. Bunu da e, buraya nasıl tutturacağız, nasıl bağlayacağız diye sorduğunuz zaman, evet, bakın ben bu şişenin e, ben bu şişenin etrafına bir tane şey yaptım. Telle böyle şu taraftan göstereyim. Hemen şu tarafa geçeyim. Orası biraz dar. Orada tam gösteremiyorum, gösteremiyorum. Şuraya geçeyim hemen. Evet. Şimdi şu tahliye şişesinin boğazına bir tane ip, e, teli, teli bağladım. Teli sıkıştırdım. Şu teli de arkadaşlar, burada, buradaki teli de kafesin, kafesin yani şu yandaki herhangi bir yerine fark etmez. Yukarısı olur, aşağısı olur, neresi olursa olsun yani en üstte olur, fark etmez. Kafesin ve yerin durumuna, pozisyonuna göre onu ayarlayabilirsiniz. Bunu çıkarırken de, tahliye ederken de şuradan açıyorum teli. Şu şekilde. Bu kadar. Evet, bu kadar basit.
Yarıya kadar dolduğu zaman bu, alıyorum bunu. Hepsini birleştiriyorum. Götürüyorum banyoda, mutfakta, balkonda, bahçede, neresi uygunsa sizin için. Oradan üflüyorum güzelce, getirip kuşlarıma tekrardan veriyorum. Evet, bunu bu şekilde hemen takıyoruz. Çok basit yani. Zor bir şey değil. Çok kolay ve çok basit. Zaten buradaki amacımız hem temizliği rahat olsun, hem yem bitme kaygısından kurtulalım, hem de e, akıllı yemliğin buralarında dolan yemler içeriye toz yapmasın diye bazen unutuyoruz. Burası doluyor falan. E, yemler içeriye dökülüyor. Tozları ısraf oluyor. Israfı da önlemek amacıyla çok iyi bir fikir ve sistem olduğunu düşünüyorum. Evet kardeşlerim, e, videoma son veriyorum. E, sormak istediğiniz sorular, herhangi bir şey varsa şeylerden sorabilirsiniz. Yorumlarda sorabilirsiniz. Evet, henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Sayımız bine az kaldı inşallah. Yeni gelen abone kardeşlerime de yine tekrardan hoş geldiniz diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup like'ları açar atarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Sizlerle yolumuza devam ediyoruz. Hoşça kalın kıymetli dostlarım.